Evet, elden alma olayıyla ilgili yakalanan iki şüpheli yakalanırken arabadan indirirken attıkları el çantası. El çantasını açıyoruz. Yaklaştıralım. Evet. El çantasında
Şunları şey yapmayalım. Şunu da al, onu da oraya koy.
şurayı açalım.
Yok, içini gösterelim, daha sonra şey yaparız.
El çantasında çok sayıda altın ve bilezik var. Şuraya götürelim. Evet. 3, 7 tane burma bilezik. Bir burma bilezik daha. 8 tane. Bir tane kolye. Bir tane değişik tarzda bilezik. Bir tane çocuk bileziği. Bir yarım altın, iki çeyrek altın. Evet, beşi bileklik olarak kullanılan çeyrek altın boyutunda bileklik.
Bileklik.
Bir altın zincir. Evet.
Yüzük.
3 tane yüzük, bir çifte küpe var. Büyük ihtimalle şahısların elden alma olayında gerçekleştirdikleri müştekiden aldıkları ve üzerlerinde yakalandıklarında üzerlerinden yolun kenarına attıkları malzemeler.
Tamam. Bunu bir şeyde poşetine koyalım.
Kardeşim arabaya alalım.
Aynen.